Bakar mısınız?
Buyurun.
Bunu alabilir miyim?
Tabii efendim.
Harun Bey, çok kısa bir zaman önce buradan ayrıldıkları belli. Sabıka kayıtları varsa parmak izlerinden kimliklerini tespit edebiliriz.
Bu bende kalabilir mi?
Tabii. Başınıza gelen diğer olaylar, teknedeki patlama, şirketinizin önüne konulan ses bombası, şimdi de bu. Şüphelendiğiniz en ufak bir şey bile bize yardımcı olabilir. Bize verebileceğiniz bir isim olmadığına emin misiniz? Öyle bir isim yok diyorsanız da...
Kenan. Babamın eski ortağının oğlu. Öldüğünü sanıyorduk ama
Peki şüphelenmenizin nedeni ne? Sizden ne istiyor olabilir?
aslında pek de bir şey bilmiyorum.
Hem bu ismi veriyorsunuz hem de...
Başka bir şey bilmiyorum, pardon. Alo, Tarık.
Harun Bey, Eda Hanım gitti.
Gitti mi? Nereye?
Bir telefon geldi. Aslında bir koli geldi önce.
Koli mi?
Evet Harun Bey. İçinde bir silah vardı. Bana da ateş etti.
Tamam, hemen geliyorum.
Durma hadi.
Nereye?
Yürü, biz sana söyleriz.